Merhabalar, öksürükle başı dertte olanlar, öksürük için çare arayanlar bunu mutlaka denesinler. Ben her şeyi denemişimdir. Birçok şeyin faydasını gördüm ama bunun da çok faydasını gördüm. O yüzden bunu da paylaşmak istiyorum. 2 tane mandalinayı ortadan ikiye kesiyoruz. Bir tencere ya da tavanın içine alıyoruz. Üzerine birer çay kaşığı kadar ya da tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyoruz. Toz şeker ilave ediyoruz. Ve içine de bir su bardağı su ekleyip iyice kaynatıyoruz. Bunu kısık ateşte usul usul kaynatın. Üzerindeki şekerler eriyip mandalinanın da suyu çıkana kadar iyice kaynatalım. Ben suyun bitmesini bekledim. Su bitene kadar iyice böyle kaynattım onu ve en sonunda böyle mandalinaların içi böyle sulanıyor. Öyle şekerle karışıp bir su çıkıyor ortaya. Onu kaşıkla alıp sıcak sıcakken, ılık ılıkken hemen içirelim. Geri kalan suyunu da sıkıp bardakta içirdim. Mutlaka deneyin, anında kesiyor öksürüğü.